Evet, Ana TV ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Gün sonu programında ben Safa Polat, İbrahim Bulut'la birlikte günün değerlendirmesini yapacağız. Gelişen olaylarını masaya yatıracağız. Hafta içi her gün saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde canlı yayınla Ana TV ekranlarında olacağız. Daha sonra podcast'imiz dilediğiniz zaman izlenebilecek şekilde YouTube kanalımızda ve Ana TV'nin sayfasında olacak. Evet İbrahim Bulut, hoş geldin.
Hoş bulduk Safa.
Aslında hiç böyle şeye de gerek yok yani sabahtan beri burada bir koşturma şey yapma telaşı içerisinde daha sonra da bir ekrana çık, gündemi değerlendir falan. Bütün gün beraberiz de gene de masaya hoş geldin tabii ki.
Hoş bulduk. Herhalde Büyükşehir Belediyesi'nin dünkü meclisini değerlendireceğiz.
Yani evet, genel olarak gündem dün aslında çok yoğun bir meclisti İbrahim abi. Yani şöyle 90 küsür madde vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Çok yoğundu.
Tabii acı bir yani olay, ona değineceğiz. Fevzi Başkan'ın annesinin vefatı ki buradan tekrar Kılıç ailesinin başı sağ olsun dileyelim. O kısa kesildi. Onun için cenaze yetişmek için o çok yoğun bir gündemdi aslında. Yani belki de son, ben Ekrem Yüce göreve geldiğinden beri en yoğun meclis gündemiydi.
90 maddelik meclis gündemi Ekrem Başkan'ın zamanında hatırlamıyorum ben.
Ben de hatırlamıyorum. Ben yıllardan beri hatırlamıyorum aslında 90 maddelik bir şey ama meclis yani şöyle yıl sonu işte bütçeler, norm kadrolar, imar değişiklikleri, yeni yıla sarkmasın falan bayağı bir kapsamlı şey vardı.
Çok yoğundu. Ama şöyle bir şey de var. Yani mesela maddelerin çoğu detaylı maddelerdi ve ses getirecek hamleler, projeler yıl sonuna bırakılmıştı sanki.
Evet. Vardı sanki bir iki tane sen işte biz biraz şeyden gördük, Halit Evi'nden gördük.
Evet, evet.
Ama mesela şey de vardı orada. Hastane bölgesinde katlı otopark yapacak Büyükşehir Belediyesi. Yapı işlet devret modeliyle. Çok mesela gündeme de gelmedi.
Tabii evet. Güllük Mahallesi'nde yapılacak bu. Zaten biliyorsun
Düzeltiyorum, o encümen gündemiydi.
encümen gündemi. Şimdi mecliste değerlendirebiliriz.
<laughs> Mecliste değerlendiririz.
Sonuçta Büyükşehir'in bir gündemi bu da.
Tabii.
Buradan devam edelim istersen.
Tabii tabii.
Büyükşehir Belediyesi Güllük Mahallesi'nde bir katlı otopark yapıyor. Katlı otoparkın asıl amacı belli zaten. Hastaneler bölgesinde araçların durumu pek iyi değil. Hasta yakınları, işte hastası olanlar, ziyarete gelenler. Velhasıl orada çok kalabalık bir ortam var. Bir otopark yapıldı Kadın Doğum Hastanesi'nin yanına ama yeterli değil maalesef.
Evet.
Yeni yapılan otopark da yeterli gelecek mi bilmiyorum ama epey rahatlatır orayı. Detaylarını biliyorsun işte. Yap işlet devret modeliyle yapılacak.
Tabii yani.
25 yıl boyunca alan firma, kişi ya da kuruluş neyse o işletecek. Sonra Büyükşehir Belediyesi'ne kalacak. Sen de biliyorsun Safa, böyle büyük yatırımlarda 25 yıl büyük bir süre değil.
Tabii tabii yani şöyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti son dönemde biliyorsun yapı işlet devlet modeli Türkiye'ye çok ciddi yatırımlar kazandırdı. Devletin kasasından para çıkmadan yapılan çalışmalar.
Evet, evet.
Ve Büyükşehir Belediyesi Ekrem Yücel'in de açıkçası böyle bir gündemde, böyle bir süreçte orada acil böyle bir ihtiyaç varken belediyenin kasasından para çıkartmadan bir otopark kazandırıyor olması tabii yerde büyükşehir.
Yer de Büyükşehir'in zaten. Yer de Büyükşehir'in.
Yani şöyle zaten oradaki olay şeydi encümen gündeminde.
Yeri diyor tahsis ediyoruz, 25 yılında veriyoruz ve daha sonra geri alacağız diye, ama o yasanın ilgili maddesi daha sonra geri almak üzerine kurgulanmış.
Evet.
Yani ama o bölgede İbrahim abi şimdi şöyle düşün. Şimdi 4 yataklı hastane diyoruz ya biz 600 yatağa çıktı biliyorsun. 250 yatak kadın doğum, 100 yataklı, 106 yataklı acil durum hastanesi ki onu da bugün değerlendireceğiz.
Evet, evet, evet.
Sayın Aygün Atalay ve Ali İhsan Yavuz'un büyük gayretleriyle, büyük çabasıyla Sakarya'ya kazandırılmış. Adeta piyangodan çıkmış bir hastane. Yani gündemde yatırım programında bile yokken çıkmış bir hastane. Büyükşehir Belediyesi oraya şey yapıyor. Poliklinik yapacağını söylemişti. Büyükşehir Belediyesi bir ticaret merkezi yapılıyor. Bölgenin bir şeyi hacmi var zaten. Otopark çok elzem bir ihtiyaç da orada.
Otoparkın yapılması önemli tabii ama dediğin gibi orası artık hastaneler bölgesi diye anılmaya başlandı.
Sağlık bölgesi.
Evet, Sağlık Caddesi oldu.
Zaten Sağlık Caddesi oldu aradaki caddenin ismi biliyorsun.
Otopark biraz orayı en azından trafiğini yumuşatabilir, rahatlatabilir.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
İstersen meclis gündemine dönelim.
Evet. Sen mesela sence öne çıkan, ben şimdi Halit Evin'den gördük biz biraz.
Tek tek maddeleri sıralayamayız.
Halit Evin ismi ki teşekkür ediyoruz buradan. Halit Evin hayırsever iş adamının verilmesi önemliydi.
Evet, şöyle bir durum var. Halit Evin'in
Ama sen nelerden gördün mesela Büyükşehir Meclisi'ni?
şimdi evet Halit Evin'in isminin verilmesi önemli. Zaten bekleniyordu ama mesela çabuk reaksiyon gösterdi Büyükşehir Belediyesi.
Evet.
Bunu sürüncemede bırakmadı.
Evet.
İstek geldi. Zaten istek gelmese de doğal olarak bir yere ismi verilirdi Halit Bey'in. Çünkü gerçekten hayırsever bir iş adamıydı. Dokunmadı insan kalmadı neredeyse biliyorsunuz.
Hakikaten yani Halit Evin baktığınız zaman güzel bir hayırsever kimliği bırakarak şey yaptı ve Büyükşehir Belediyesi şu hızlı reaksiyonla hemen ona bir şey verdi.
Evet. Bence orada bir tebriği hak ediyor. Sonra Sağlıklı Kentler Birliği'ne üye oldu Büyükşehir Belediyesi.
Evet.
İşte bu demin konuştuğumuz sağlık yatırımları, hastaneler bölgesi, orada giderek artan yatırımlar bizi buraya girmeye bence teşvik etti.
Sağlıklı Kentler Birliği'nin hakkında kısa bilgi vereyim istersen. Şu anda Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş başkanlığını yapıyor.
Evet.
Bulunduğu kentlerin karbon ayak izinin düşürülmesi, sağlık altyapılarının arttırılması, sağlıkla ilgili fizibilite çalışmalarının yapılması ve Avrupa Birliği akreditasyon süreçlerinin hızlandırılması gibi çok aktif görevlerde bulunuyor.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam 150'ye yakın üye belediyesi var. Geç bile kalınmış bir şey gördüğüm kadarıyla. Yani daha da fazlaymış da herhalde CHP'li belediyeler gelince biz <laughs> bak bak bombaya bak ama CHP'li belediyeler gelince şey ya biz sağlıklı kent olmak istemiyoruz falan filan diye orada ayrılmış CHP'li belediyeler de söz konusu.
<laughs> Yani evet.
Daha da büyük bir oluşummuş. Tabii onların işi siyaset değil, onların işi biraz daha fitne fücur olduğu için oradan otomatikman çekilmişler.
Biz bunun şunu da söyleyeyim şimdi canlı yayındayız. Sağlıklı Kentler Birliği cümlesi ağza çok güzel geliyor. İşte bunun kağıt üstünde kalmaması lazım.
Tabii.
Amaçlarının, projelerinin, şu proje lafına da uyuz olmaya başladım artık. Amaçlarının gerçekleştirilmesi gerekiyor. Yani proje, proje, proje bitmiyor. Bu projenin sonu gelmiyor. Şundan ümitliyim ben. Sağlıklı Kentler Birliği'nden ümitliyim. Sonra mesela devam edeyim meclis gündemine.
Tabii buyur buyur lütfen.
Halit Evin'in ismi Serdivan'da Sanayi Caddesi'ne verildi.
Evet.
Bu önemliydi. Bunu konuştuk. Mesela iki tane kardeş şehir geliyor Sakarya'ya.
Evet.
Bizim genelde kardeş şehirlerimiz böyle ya Rusya'nın üst taraflarından ya işte Irak, Suriye tarafından.
Odessa, Karsuhe, Süleyman Dişi'nin vardı bir tane bir ara <laughs> şey belediyesi.
Evet, evet. Evet, eski Doğu Alman şehirlerinden geliyordu.
Evet, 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 evet.
Bu sefer yavru vatandan geliyor, Kıbrıs'tan geliyor.
Evet.
Girne ve Güzelyurt. Ben şahsen çok sevindim. Bu konuda karşılıklı en azından turizm konusunda bazı açılımlar olabilir. Biz Sakarya olarak Girne ve Güzelyurt'tan bazı şeyler öğrenebiliriz. Bizim durumumuzu değiştirebilir.
Mesela
Değiştirebilir. Bizim denizimiz var, plajımız var, işte anlatıyoruz hep yaylalarımız var, longozumuz var. Ama buraya gelip kalacak, konaklayacak kişilerin kalacağı yer yok. Anlatabiliyor muyum? Bunları öğrenebiliriz.
aslında Sapanca ciddi bir turizm potansiyelini son 20 yılda hayata geçirmeye başladı ama sanki Sapanca ile mi sınırlı kaldı diyorsun sadece?
Sapanca'ya sınırlı kaldı. Yani başka yerlerde sadece yaz turizminin haricinde gidip göreceğin yerlerde kalamıyorsun. Mutlaka şehre dönmen gerekiyor.
Mesela sen şimdi Kaynarca'nın damadıydın. Kaynarca mı, Kaynarca'nın damadı mıydın?
Kaynarca'nın damadıyım evet.
Kaynarca'nın damadısın. Şimdi Kaynarca'da mesela bir sahil var.
Evet.
Karaboğaz şey mi?
Evet, evet sahil.
Mesela Kaynarca'da o sahil yıllardan beri yok. Yani şimdi bu turizm potansiyeli veya şey yapmak, bu kardeş şehirden çıktık ama yani Sakarya'nın turizm potansiyelinin var olmasını Kıbrıs'tan mı şey yapalım, ihraç edelim?
Evet.
Mesela Kaynarca Kıbrıs'tan şey mi ihraç etsin?
İhraç etmesin ama hayır öğrensin. Şimdi deniyor ki Karadeniz'de, Sakarya'da mevsim az. Mevsimin çok az olduğu yerler var dünyada. Ama olağanüstü kullanılıyor. Karasu'nun, Kocaeli'nin mevsimi de az değil.
Ama 2 ay abi orada da.
Yok, Haziran'da başla Eylül'ün sonuna kadar gidiyor. Yani biz yaz mevsimi deyince illa denize girilecek diye bakmayalım.
Evet.
Yani değerlendirilir buralar.
Evet.
Şu var, kalabalık var. Karasu'da Temmuz-Ağustos ayında neredeyse yolda yürüyemiyorsun. Ama hani bu tam turizmi öğrenmiş gibi sayılmıyoruz. Diğer yerlerimizde mesela Acarlar Longozu'na gittiğinde orada etrafında konaklayacak pek bir şey yok.
Doğru, biraz Sapanca örneğinden yayılması gerekiyor.
Ama Sapanca yıllardır var.
Ben sana burada tabii şuna katılmıyorum.
Sapanca'da var zaten.
Yani o işte Kıbrıs'tan turizmi öğreniriz ibaresi biraz belki benim çok katılmayacağım bir ibare olabilir ama önermene katılıyorum. Evet, Sakarya'da doğa güzelliği adeta Mustafa İhsan kim diyordu onu? Bir şairim miydi? Sanki böyle bir melek geçerken bütün güzellikleri düşürmüş de orası Sakarya olmuş gibi böyle şey vardı.
Ya tamam çok güzel de Safa.
Tabii.
Şuna da ben hani tamam biz ne derler kuzguna yavrusu şahin görünürmüş. Şimdi git başka bir şehre git kardeşim. Onlar da kendilerini böyle anlatıyor. Yani bununla yukarıya çıkamayız biz.
Mevcut potansiyelimizi daha etkin kullanmamız gerektiğini söylüyorsun.
Ya evet şimdi hani tamam biz böyle anlatıyoruz. Çok güzel bir şehiriz. Tamam örnek vereyim. Mesela İzmir ne desin? İşte Muğla ne desin? Antalya ne desin? Yani onların üstünde birinci sınıf bir şehir değiliz. Evet iyi bir şehiriz. Çok özelliklerimiz var ama bunları pazarlayamıyoruz.
Evet. Bu konularda şeyimiz lazım diyorsun. Peki sermaye arttırımı vardı Büyükşehir Meclis gündeminde Belpaş'ın ve daha aktif kullanacak herhalde Ekrem Yüce.
Evet Belpaş ve Sesay sermaye artırımına gitti.
Bana da öyle geliyor. Sonuçta oralarla ilgili büyük projeleri var. Ona göre alımlar yapıldı. Bunlarla ilgili sermaye artırımı gerekiyor. Daha rahat hareket edebilmek için. Herhalde elzem bir durum. Çok vakıf olduğum bir konu değil. Sonra farklı bir açılım var. Uzun zamandır bekliyorduk mesela. Bir çikolata yapımı ile ilgili açıklaması vardı Sayın Başkan'ın.
Evet.
Bu mesela nihayete ermiş. Dün başkan tanıtımını yaptı. Nehir çikolatası. 3 çeşit yapılacak. Daha doğrusu yapılmış. Satışına başlanacak. Ekonomik fiyatı olduğunu söyledi. Uygun fiyatlı olduğunu söyledi. Ama fiyatını mesela tam bilemiyoruz. Ne kadar, neyle kıyaslayabiliriz diye. Herhalde rakiplerine göre iyi olur fiyatı.
Evet, yani Büyükşehir Belediyesi'nin bu şirketleşme konusundaki markalarını hayata geçirmesi açıkçası önemli. Fakat bunun biraz daha yani daha halka yakın bir şekilde yaygınlaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani
Şöyle şunu örnek vereyim ben size hemen. Mesela aynısını Bolu Belediyesi yapmıştı. Geçen dönem yapmıştı. Bunu Türkiye'ye yaydı. Bolçi diye bir marka çıkardı. Bolu çikolata diye ve yaydı.
evet.
Düşün yani.
Tabii tabii, yani asla şimdi durup dururken ya şimdi şöyledir, Ekrem Yüce'yi eleştirmek için ya kardeşim sen niye bunu çikolata yapıyorsun?
Yok bu eleştiri değil.
Ha niye yapmasın yani?
Ve markayı yaratabilirsin buradan.
Evet yani bir şimdi az önce bahsettik. Şimdi dedin ki turizm konusunda biz mesela bir etkinlik kapsamında Kastamonu'ya gitmiştik. Kastamonu'da bir etkinliğe katıldık. Bir 20 gün orada kaldık. Orada mesela yıllar önce belediye bir otel yapmış şeyde, İnebolu'da.
Ne buldu?
İşte turizm gelişsin diye sonra etrafında oteller gelişmeye başlamış. Şimdi az önce turizm konusunda bahsettim bir şeyler yapılmalı diye. Büyükşehir Belediyesi de diyor ki kardeşim burada bir potansiyel var. Ben potansiyel kapsamında bir çikolata imal edeceğim ve bunu satacağım. Ben bunun eleştirilmesini bir doğru bulmuyorum. Sen eleştiriyorsun demiyorum, sakın yanlış anlama. Bunun daha yaygınlaşmasını gerektiğini düşünüyorum.
Yok ben eleştirmiyorum. Şöyle
Ben daha yaygınlaşması, daha halka inen, daha nokta atışlı şeyler de olması gerektiğini düşünüyorum.
anladığım kadarıyla bu çok büyük maliyetli bir şey değil. Yani çikolata üretmek.
Değil. Söğütlü'de bir şey yapmıştı sanki, bir geçtiğimiz sene çikolata üreteceğiz diye bir açıklaması olmuştu Ekrem Bey'in.
Bir burası büyük bir imalathane. Hani fabrika demeyelim ama büyük bir imalathane. Sonuçta buradaki üretilen en kötü ihtimalle kendi masrafını çıkartır. Ama iyi bir tanıtımla, farklı lezzetle belki de Türkiye çapında bir marka olabilir. Yani önümüzde örnek var. Bolu biliyorsun yeme içme gastronomi şehri.
Evet.
Uzun zamandır biliniyor zaten. Bolu'nun aşçısı meşhur, işte mengeni meşhur bilmem ne. Mesela çikolata konusundaki açılımları geç bile kaldı bana sorsan.
Evet.
Ama çıkardılar ve tuttu. Sakarya'da da böyle bir şey olabilir. Türkiye çapında bir marka olmasa bile bizim kendi içimizde tüketebiliriz yani.
Aynen öyle.
Onun için bir sıkıntısı yok.
İlk programımız biraz Büyükşehir Meclisi'yle geçti ama hakikaten yoğun bir gündemi vardı.
Ama 90 madde vardı.
Evet, 90 madde ister istemez şey yapacağız. Böyle hızlı bir şekilde diğer şeylere de var mı mesela Büyükşehir Meclisi'nde başka abi gözüne takılan veya şey yaptım? Çok imar değişikliği gördüm ben gene. O klasik rutin artık.
Onunla bir şey diyemiyoruz artık. İmar değişiklikleri çok da tartışılacak bir şey değil.
Evet.
Tartışsak, mesela yerin sahibini buraya getirsek bizim eleştirdiğimiz şey biz hak veririz adama.
Evet.
Onun için bu imar değişikliği konusunda çok emin konuşmak istemiyorum.
Aynen öyle.
Gündemden genel olarak Büyükşehir Meclisi'nden herhalde aktaracaklarım bunlar.
Evet.
Biz arada tabii şey de söyleyelim. Büyükşehir Meclisi bu yoğun gündemine rağmen toplantısını uzatmadı, kısa kesti. Sebebi de Erenler Belediye Başkanı Fevzi Kılıç'ın annesi Fatma Kılıç'ın vefat etmesi, hayatını kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Koronavirüs tedavisi, Allah rahmet eylesin. Hasırcılar semtinin sevilen isimlerinden biri Kılıç ailesi. Tabii ona göre de cenazesi
Düğünde de Sakarya'nın yeni eski siyasetçileri hepsi bir araya geldi biliyorsun.
tabii yani hakikaten şeydir. Fevzi Kılıç çok eskiden beri siyasetin içerisinde bir adam.
Evet.
Esnaflıktan gelme, siyasetin birçok kademesinde bulunmuş. Hem abi olmuş, hem AK Parti İl Başkanlığı yapmış, hem Büyük Belediye Başkanlığı görevini yapmış bir isim. Tabii o semtin de sevilen bir isim. Yani ben öncesinde de sen de büyük ihtimalle Fevzi Kılıç'ı şeyden öncesinden tanıyorsundur. Annesi Hakk'ın rahmetine kavuştu. Biz buradan tekrar Kılıç ailesine ve Fevzi Başkan'a sabırlar diliyoruz. Zor bir şey hakikaten İbrahim abi.
Evet, Allah sabır versin.
Sen yani Allah göstermesin, ateş düştüğü yeri yakar. Allah sabırlar ihsan eylesin. Onun için Büyükşehir Belediye Meclisi kısa kesildi.
Yani o durum olmasaydı o meclis akşam üzerine kadar sürerdi.
Tabii yani bir de eminim Şaban Kaldıranlara söyleyecek çok şey vardı.
Çok şey vardı. <laughs> Evet.
Ekrem Yüce orada yani muhalefet bir şey söylediği zaman Ekrem Yüce çok şey yapan bir adam değil.
Şey de var mesela, çoğu
Yani, tamam siz söylediniz geçtiniz demiyor. Adam baya baya şey yapıyor yani orada.
söylüyor, açıklıyor, evet. Karşı cevap veriyor.
Açık açık şey. Bazen de tansiyonu da yükseltiyor. Ekrem Bey bazen bu konularda o kürsüyü kullanıyor yani böyle şöyle olmalı böyle olmalı falan filan diye.
Sayın Başkan'ın tarzı biraz mesela hitabetinde yüksek sesi seviyor. O yüksek sesle konuştuğu zaman da mesela muhalefet başka...
Biraz böyle insan şey yapıyor değil mi? Böyle bir <laughs> hafiften böyle bir anda mesela yükselebiliyor ve o tansiyon artıyor yani Ekrem Yüce bu tip bir toplantı büyük bir ihtimalle dozajı daha yükseltebilecek bir sürece gelirdi o. Çünkü Şaban Kodra çıktı şey dedi ya bizim söyleyecek çok şeyimiz var ama işte biz başsağlığı dileklerine katılıyoruz.
Tabii şöyle oluyor.
Cenazeye katılacağımız için çok şey yapmıyoruz, söz almıyoruz falan dedi. Ocak ayına ertelenmiş bir randevu görebiliriz şeyde.
Olabilir, olabilir. Şeyi de söyleyeyim ben. Mesela Fevzi Başkan'ı ben futbolcuyken tanıyorum. Fevzi Başkan iyi futbolcuydu, evet.
Öyle mi?
Rahmetli abim, onun maçlarına giderdik biz.
Allah rahmet eylesin.
Ben küçüğüm tabii onlardan. Fevzi Başkan hakikaten iyi futbolcuydu yani. Siyasete falan atılmasaydı bayağı büyük futbolcu olarak jübilesini izlerdik.
Öyle mi?
Evet.
Ben bir kere halı sahada gördüm. Bu vesileyle tekrar hem başsağlığı dilemiş olalım hem de Fevzi Kılıç'ı bu şekilde tekrar iade etmiş olalım. İbrahim Bulut, bugün Satso'ya bir ziyaret gerçekleşti. Adapazarı Belediyesi bir tur düzenliyor. Aslında şöyle bahsedelim. Geçtiğimiz günlerde bizim kulağımıza gelmişti bu konu. Adapazarı Belediyesi çeşitli projeler için, şehirde yürüttüğü projeler için ziyaret turları gerçekleştiriyor. Yani siyasi partilere gidiyor, kanaat önderlerine gidiyor ve bugün de Satso'ya gittiler.
Evet.
Ve ticaretle alakalı projelerini anlattıklarını haberden okuduk. Ben şeyi soracağım, yani Adapazarı Belediyesi'nin bunu biz plebisit mi diyebiliriz, diyalog ortamı mı diyebiliriz? Adapazarı Belediyesi'nin aslında çoklu aktörleri, kentin farklı aktörlerini bir araya getirerek gerçekleştirmiş olduğu bu çalışma sistemi nasıl değerlendiriyorsun?
Bence şöyle, Adapazarı Belediyesi doğru bir iş yapıyor. Bütün planlarını, projelerini gerçek aktörleriyle, kim muhatapsa onlarla paylaşıyor. Bir kere hamken paylaşıyor, olgunlaştırıyor, paylaşıyor, bitirmek üzereyken tekrar paylaşıyor ve bunların hepsinin üzerine tekrar geçiyor, düzeltiyor. Yani yarın bir gün bir projesi bittiğinde, bitenleri var zaten, herhangi birisi bir şey söyleyemiyor. Yani şu böyle olsaydı, şöyle olsaydı. Onun için ben yaptım oldu anlayışı yok Adapazarı Belediyesi'nde. Herkesin görüşünü alıyor. Bu bence çok iyi bir şey. Zaten şehirde Mutlu Başkan'a karşı bir sempati var uzun zamandır. Herkesin içinde sürekli. Dediğin gibi ziyaret etmediği yer yok ve bu ziyaretler ciddi ziyaretler. Hani gidip çay kahve için ziyaret etmiyor.
Mesela Satso'nun ben bugün çok memnun kaldığına eminim. Çünkü geçtiğimiz gün bir siyasiyle görüşmüştük, sen de hatırlıyorsun. Mesela bir ziyaretten bahsetti o siyasi.
Evet.
Ve şey dedi, yani biz çok memnun kaldık. Yani bizim dediklerimizi dinlerler, dinlemezler. Onları kendi bilecekleri iş ama biz o şıklığı çok hoşumuza gitti. Şimdi büyük ihtimalle bugün de Satso'da biliyorsun bu Ticaret Bankası'nın müzeye çevrilmesi süreci var. İşte Hilmi Kayın'la ilgili sürekli gündemde olan bir konu var. Katlı pazar Satso içinde olmadan iş erbabı, çünkü SESOP'la bir araya geldi, ordularla bir araya geldi.
Evet.
Katlı pazarı ilgili iş adamlarına bu sunumu yapmadan şey yapması imkansız. Yani burada sanki Mutlu Bey biraz böyle şey yapıyor. Ben yaptım oldu değil de hakikaten biz bunu şehirle beraber yapalım. Şehrin erkleriyle beraber yapalım. Adeta bir, yani bu iş bir siyaset aynı zamanda.
Tabii tabii, aynen öyle.
Eğer bir karşı bir cephe varsa Mutlu Bey şeylerini, müttefiklerini genişletmek için aslında akıllı bir siyaset uyguluyor diyebiliriz diye düşünüyorum.
Ya benim gördüğüm, daha önce Sakarya için konuşmuyorum, genel konuşuyorum. Şehri beraber yönetelim sloganları vardır. Birçok belediye başkanı bunu kullanıyordu. Başka şehirlerde, İstanbul, Ankara, İzmir falan. Mesela Adapazarı'nda ben bunu Mutlu Bey'de görüyorum. Şehri gerçekten beraber yönetiyor. Halkla beraber. Mesela güzelleştirdiği sokaklar var. Örnek örnek görüyorsun. O sokakları girmeden önce oradaki vatandaşlarla görüşüyor. İsteklerini alıyor. Mesela ondan sonra başlıyor. En küçük örneğinden örnek verebilirim.
Evet.
Bu şekilde başarısız olma ihtimali yok. Mesela şunu da söyleyeyim.
Başarısız da olabilir ama yani şöyle mesela müthiş işler yapmayabilir Mutlu Bey yani görev süresinde.
Hayır, şu konuda katlı pazar konusunda kimse Mutlu Başkan'a bir şey demedi.
Tabii
Yani katlı pazarı yapalım demedi ama mesela orada topa girdi.
şimdi abi şöyle bir şey düşün.
Elini taşın altına koydu.
Şimdi orada risk gerektiren bir şey. Hatırla 2009'da Zeki Toçoğlu göreve gelir gelmez kucağında şey buldu. Dört yol kentsel dönüşüm projesini buldu.
Evet.
Sonra ne oldu? Ya Zeki Başkan bunu yapamadı falan dendi. Halbuki Zeki Başkan orada bir katılım aralığı %80'i bulmazsa yapmam dedi. %10'larda %5'leri bile bulmadı.
Evet.
Şimdi Mutlu Bey burada katlı pazar bir risk alıyor. Şimdi katlı pazarda hiçbir şekilde Adapazarı Belediyesi'nin dahil olmaması gereken bir projeden bahsediyoruz. Yani orası tamamen özel mülkiyetle donatılmış bir yerden bahsediyoruz.
Evet.
Burası başarılı olmasa, o proje dönüştürmese Mutlu Işık orayı başaramadı falan diye inanılmaz. Ki zaten Nokta atışlı yer arıyorlar. Yani geçen müptezellerin bize yaptığı haberleri görmüyor musun? Yani öyle oldu, böyle oldu, şu ya. Bu kadar gündemden kopuk, bu kadar böyle gerçeklikten kopuk, bu kadar tetikçilik mantığıyla iş yapan tiplere anlam veremiyorum ya. Yani bak tam bak konuşmayacağım bu konuyu diyordum da. Yani hayatınızın hiçbir bölümünde bu işi yapmamışsınız. Bu işi adeta çulsuz kaldığınızda dönüp dolaştığınız bir kürkçü dükkanı gibi kurgulamışsınız gazeteciliği. Oturmuşsunuz bize buradan hitap. Ya kimsiniz ya?
Şimdi
Ya kimse abi net bir şey söyleyeyim. Sakarya basını bu tipler her dönem görür. Heybelerini takarlar, gelirler kente hiza vermeye çalışırlar. Bu kentte siyaseti, bu kentte hizayı seçilmiş isimler belirlerler. Ya bu kadar basit. Biz şimdi seçip ya şöyle bir şey var. Ben şimdi Ekrem Bey çikolata çıkardı diye Ekrem Yüce'yi niye eleştireyim? Ben şimdi Mutlu Işık katlı pazar. Niye nasıl yaparsın bunu? Ya bu mümkün mü? Mantığa, izahata aykırı bir şey. Ya bu net bir şekilde Türkiye'de muhalefetin kurgulandığı yere oturmaktan farksız. Bak bunu hep söylüyorum. Ana muhalefet partisi ve diğer özellikle bazı partiler vatan millet düşmanı değil bu adamlar ha. En az bizim kadar vatanperverler bu adamlar. Ama mevcut düşmanlıkları onları öyle bir noktaya getiriyor ki vatan millet düşmanlarıyla aynı safta yer alıp aynı söylemleri yapmak zorunda kalıyorlar. Ben şimdi buradan yola çıkarak sırf bu kentte ben bir yerlerde köşe kapamadım, benim dediklerim olmadı, ya iki ilanın peşine düşeyim falan diye kurumlara itibar suikastı yapmak ne ya?
ben şunu söyleyeyim. Şimdi
Ya dediler ki ART gibi mi olacak falan.
ya senin anlattığın şuna benziyor. Birebir örtüşüyor. 78-80 yıl önce biliyorsun bir fraksiyon vardı. Edirne'ye Enver gireceğine Bulgar girsin diyordu. Bu kafa aynı kafa. O genel muhalefetten konuşuyorum. Bir. İkincisi bizim hakkımızda bir şeyler yazmaya çalışan siteyi beraber gördük. Okudun, haberi okudun değil mi? Peki siteyi inceledin mi?
255 liraya yazı. <laughs> Tema markete giriyorsun.
Hayır.
Bak Yasin'e söyleyeyim bir taraftan. Yasin'in adını anmış olalım. Yasin şimdi orada bilgisayardan girsin. Tema marketine girsin. 255 lira sepete eklesin. Zınk diye haberci oluyorsun.
Hayır. Onu da geçtim. Ya blog yazsın, bedava yazsın. Önemli değil ama bize laf etmeye çalışan internet sitesinin künyesini açtım baktım boş.
Künye yok.
İletişime baktım, açtım baktım boş.
Kimsin? Kim? Ya bunlar ki Türkiye'de biz bunları gördük ha.
Sen
İsimsiz yapılan operasyonların kaynağının Türkiye'de neler olduğunu gördük.
evet
İbrahim abi çok lafını ballı biliyorum. Özür dilerim. Cebinde 255 lirası olan ve hasbelkader internetten bir tıkla web sitesi almayı bilen herkes gazeteci değildir. Gazetecilik zor bir iştir, zor bir iş. Kaç yılını verdin bu işe İbrahim Bulut?
imzanı 37 sene.
37 sene, benim yaşımdan fazla sen bu işin içindesin ya.
İmzanı atamıyorsun. Bahsettiğin, suçladığın, eleştirdiğin tırnak içinde kişilerin ismini veremiyorsun. Haber sitenin iletişim bölümünde ne telefon var, ne maili var, ne adres var. Künyesinde bir tane isim yok. Karşı tarafa Bir şey sıçratmaya çalışıyorsun. Seni kimse dikkate almaz. Karşımıza çıktığında da kim olduğunu biliyoruz. Şimdi burada isim vermeyeceğiz. Şeyden de değil yani, isim de vermiyorlar. İsim verilmez burada. Onların değerini yüceltmek istemiyoruz. Ama karşımıza çıktıklarında fikri olarak paramparça olurlar. Biliyorlar yani. Onun için.
Şimdi şöyle, bir fikir insanı rahatsız eder. Bir fikir insanı tehlikeye sokar. Karşıdakini tedirgin eder. O fikir haktan beslenirse, o fikir adaletten beslenirse, o fikir bir ülkenin, bir şehrin menfaatinden beslenirse onların karşısında yer alanlar o fikirden korkarlar. Net bir şey. Bizim burada fikrimiz belli, bizim burada zikrimiz belli, bizim burada amacımız belli. Bundan rahatsız olanlar varsa hodri meydan, hay hay. Ya biz bundan çekilen bir adam değiliz ki. Bizim ne düşündüğümüz, ne şey yaptığımız ortada.
Bir de şu da var.
Ve Victor Hugo diyor ki vakti gelmiş bir fikrin önünde dünyanın hiçbir ordusu duramaz diyor.
Biz bunları
Değil ordular, yani kiralık kalemler bizim elimizde duramazlar yani. Biz çok...
burada konuşmuyoruz. Biz bunu daha önce de konuşuyorduk.
Tabii.
Daha önce bulunduğum yerlerde de aynı şeyde konuşuyordum. Aynı şeyleri savunuyordum. Burada da aynı şeyleri savunuyoruz. Onun için hani tırnak içinde şuraya geçtiler de şımardılar falan kimse diyemez. Fikir değişmedi yani.
İbrahim abi, Anadolu Medya Grup olarak yayın organları Sakarya'da itibar suikastlarını, şantaja, tehdide, şuna buna prim veren insanların karşısına yer almak için kurulmuş bir şeydir ya. Bunu kuruluş, yani bize bu şey yapılırken biz hakikaten hakkın sesi olabilmek, adaletin sesi olabilmek için burada güçlü bir yayın organı yapmaya bak bir yıl, bir aydan beri ya gecemiz gündüzümüz burada ikimizin de.
Evet.
Ya ve yani müsaade et de biraz korksunlar <laughs> gerçi. Ben de tabii ki şey yapsınlar. Neyse, temin Yasin yazdı.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Yasin müptezeller de böyle takılmış Yasin diye buradan da selamlarımızı gönderelim. Öyle öyle Yasin, öyleler yani.
İsmini söyleyemeyen, ismini yazamayan, yayınladığı mecranın iletişimi künyesi olmayan, yani kime ait olduğu olmayan, müdürü belli olmayan, muhabir editörü belli olmayan bir yerden bir şey yazmaya çalışıyorsun. Ya bunun hiçbir önemi yok. Kimsenin kafası karışmaz, kimse rahatsız olmaz. Sadece senin bizle ilgili sıkıntın ortaya çıkar. Biz de her zaman buradayız. Önemli değil yani.
Eyvallah. Bu da bu şeyle kapatmış olalım.
Evet.
Daha çok konuşulacak konu var bununla ilgili. Her gün buradayız, her gün beraberiz, her gün süre sınırımız da yok. İlk başlarda belki insanları rahatsız etmeyeceğiz. Belki çok fazla talep de görmeyeceğiz ama biz söylediğimizi şey yapmaya devam edeceğiz. İbrahim Ulu, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bazı akşamlar meslektaşlarımızla uzaktan konuk alırız. Bu akşam ilk programımızda. Evet, Ana TV stüdyolarında, Grup Anadolu Medya bünyesindeki Ana TV stüdyolarında Gün Sonu programının ilkinin sunumunda karşınızdaydık. Günün değerlendirmelerini yaptık. Ne konuştuk? Büyükşehir Belediye Meclisi'nin gündemini konuştuk. Büyükşehir Belediye Meclisi'nin gündeminde neler olduğunu konuştuk.
Acı bir olayı paylaştık. Bir belediye başkanının annesinin vefatını ve Adapazarı Belediyesi'nin son dönemdeki çalışma sistemini konuştuk. Ve son olarak da bize isimsiz haber sitelerinden operasyon yapmaya çalışanların ellerinde patlayacak bombalardan bahsettik. Biz yarın tekrar saatlerimiz tam 17'yi gösterdiğinde burada olacağız. Ana TV ekranlarında olacağız. O zamana kadar esen kalın.